Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yine yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi sohbet edeceğiz.
Şimdi e, kederden e, gaflet hasıl olur diye e, Ebu Osman Hiri Hazretleri buyuruyor. Kederden, yani sıkıntıdan, üzüntüden gaflet hasıl olur. Şimdi İsa Aleyhisselam e, bir gün böyle şey yaparken cüzdandan etleri dökülmüş, gözleri kör olmuş, her tarafı perişan yatalak bir hastaya rastlar. Ve o hasta elini kaldırmış dua ediyor. Çoklarını müptela ettiği dertten beni koruyan Allah-u Teala hamdolsun diye tekrarlıyormuş. Çoklarını müptela ettiği dertten beni koruyan Allah-u Teala hamdolsun diye böyle yalvarıyor. İsa Aleyhisselam hayretine mucib olmuş. Dönmüş gelmiş, e, yanına gelmiş onun, demiş ki sana gelmedik bela mı var da böyle dua edip duruyorsun?
Halim kalkmış ya.
Halin mi kalmış? Mustafa Bey cevaben diyor ki İsa Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü diyor İsa Aleyhisselam'a, benim imanım var. Ben marifet sahibiyim. Evet, cüzzam hastasıyım. Gözlerim de görmüyor. Etlerim lime lime doğ- e, düşüyor. Ama diyor Allah-u Teala bana diğerlerine vermediği bir nimet verdi. İman nimeti verdi. Bana marifet nurunu verdi. Yani ben Rabbimi tanıyorum. Ya diyor kolum gözüm olmasa ne fark eder ki? Bunun üzerine İsa Aleyhisselam çok doğru söylüyorsun der. E, elini hastanın vücuduna sürmek suretiyle dua eder. Allah-u Teala da sıhhat verir. Şeyde Ebu Osman Hiri Hazretleri, ruh insanın işlediği günahları ve kötülükleri unutmaz. Nefs ise bunları unutur. Nuh, ruh nefsin mahvolduğunun farkına varır ve bu sebeple insanın içine bir korku çöker. İnsan bunun sebebini anlayamaz. Ebu Osman Hiri Hazretleri, insanın başına dert, bela, sıkıntı, musibet geldiği zaman, musibet geldiği zaman e, hayırlı kimselerle beraber, yani salih kimselerle beraber olması lazım. Hiç kimseyi bulamazsa ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okuması lazım. Yalnız bırakmaması lazım. Aksi halde gaflete düşer. Allah-u Teala'yı anmaktan, Allah-u Teala'yı zikretmekten ve Allah-u Teala'yı ibadet etmekten mahrum kalır buyuruyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de güzel bilgiler öğrendik. Şimdilik hoşça kalınız.